Hatay'da güneş yeniden doğuyor. Medeniyetlerin insan eliyle ayağa kalkması gibi medeniyetler şehri Hatay içinde el ele vererek yeni bir medeniyet inşa ediyoruz. Şehrimizde hızla yükselen modern konut projeleriyle insanlarımızın yaşam alanları daha konforlu ve güvenli hale geliyor. Huzurlu yaşamın en sıcak yuvası olacak yeni konutlarımızla Hatay'da yeni bir yaşam doğuyor. Doğal peyzaj düzenlemeleri şehrimize yeşil alanlar kazandırırken Hatay'ın benzersiz doğal güzelliklerini koruyup geliştiriyor. Parklar, bahçeler ve rekreasyon alanları sakinlerimize huzur ve mutluluk sunuyor. Tarihi dokusuyla göz kamaştıran kültür mozaiği Hatay için başlatmış olduğumuz kalkınma çalışmaları şehrin tarihi mirasını muhafaza ederek geleceğe umutla bakmamızı sağlıyor. Şehrimizi hak ettiği değere kavuşturabilmek için mesai gözetmeksizin çalışan kadrolarımızla Hatay'da tarih yeniden yazılıyor. Devam eden çalışmalarımız Hatay'ın sadece fiziksel değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel yapısını da güçlendiriyor. Hatay'ın tarihi zenginlikleri ve doğal güzellikleri geleceğe taşınan bir miras olarak korunuyor ve yaşatılıyor. Medeniyetin izlerini taşıyan yollarımızla ulaşımın en keyifli halini vatandaşlarımıza sunuyor, Hatay için yeni bir yolculuğa çıkıyoruz.
Hizmet için çıktığımız bu yolda ulaşmadık köy, dokunmadık insan bırakmayana dek büyük bir kararlılıkla çalışacak ve öz kaynaklarımızı öz değerlerimizle buluşturmaya devam edeceğiz. Hiçbir talebe kayıtsız kalmaksızın şeffaf belediyecilik anlayışıyla değer üretiyor, dayanışmadan aldığımız güç ve inançla kadim şehrimizi ayağa kaldırıyoruz. Bu şehir için verilmiş bir sözümüz var. Asırlar öncesinden bugüne taşıdığımız varlık bakiyemizi bir sonraki nesillere ulaştırmak için sosyal ve kültürel faaliyet alanları geliştiriyor, her biri başka bir renk olan farklılıklarımızla zenginliğimizi yaşatıyoruz. Tüm emeklerimizin karşılığını vatandaşlarımızın tebessümü olarak aldıkça daha büyük gayretle çalışıyoruz. Hatay, geçmişten aldığı güçle geleceğe güvenle bakıyor. Her bir projede, her bir yapıda şehrimizin ruhunu yaşatmak için çalışıyoruz. Hatay'ın yeniden doğuş hikayesi geleceğe umut ve ilham veren bir yolculuk olarak devam ediyor. Türkiye'nin umudu Hatay'da yeni bir yükseliş başlıyor. Hatay yeniden büyüyor.